Merhaba arkadaşlar. İşte o beklenen an. İşte o beklenen video. İşte fanny öğretici video arkadaşlar. Sonunda geldi. Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar Fanny'e şu konuyu e, yani bazı şeyler var halat atma vesaire dışında. İlk olarak bu konu arkadaşlar. Ben yeni Fanny'e başlıyorum veya yeni yeni oynamaya başladım. Eğer ki böyle bir durumunuz varsa arkadaşlar kesinlikle yeni hesabı öneriyorum. Çünkü yeni hesap açınca rankı düşük, oyunu fazla bilmeyen kişilerle oynayacağınız için ve Fanny Heroes'u da zor olduğu için sizi Epic Ligi'nde veya Büyük Usta Ligi'nde, Efsane Ligi'nde, diğer tüm liglerde olsun sizleri doşlayacaklar arkadaşlar. Ama sizin Fanny'nin ilk başta halat atmayı, tutturmayı öğrenmeniz için sizi doşlamayı bilmeyen insanlarla oynamanız lazım. Bu yüzden de yeni hesap açarak, klasik girerek birazcık geliştirebilirsiniz. Baktınız ki geliştirdiniz, kazanmaya başladınız üst üste. O vakit sıralıya geçebilirsiniz. Sıralıda Mystic rütbesine ulaşana kadar Fanny'e devam edin arkadaşlar. Mystic rütbesine ulaştığınızda o zaman işte Fanny'yi çözmüş olacaksınız zaten. Sadece Fanny oynamayın ama. Ayrıca ikinciye gelelim arkadaşlar. İkinci şey şu, bunu diğer videomda da söyledim. Arkadaşlar şöyle becerileri sıfırla yapıyoruz. Ee, nerede becerileri sıfırla? Baştan başla neredeydi? Seviye sıfırla arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Fanny'nin özelliklerini görüyoruz şu an. Ee, Fanny'nin özelliklerinde arkadaşlar ikinci becerinin enerji tüketimi. Enerji tüketimi dediği arkadaşlar alttaki sarı çizginin tüketimidir. Yani bir kere attığınızda on yedi, yüzde yüz, yüzde on yedi altındaki sarı enerjiden gidecektir diyor. Ama siz bunu her seviye atladığınızda geliştirirseniz, örneğin bir seviye verdim, bu beceriyi açtım. Bir seviye verdim, ikinci beceriye tekrar verdim, on altıya indi. Tekrar seviye veriyorum, ultimi açıyorum. Tekrardan seviye veriyorum, W'ye yine veriyorum, on beş. Tekrar seviye veriyorum, Q'ye verdim. Tekrar seviye veriyorum, W'ye verdim ve on dörde indi. Tekrar seviye veriyorum, ultiye verdim. Tekrar seviye veriyorum, yine W'yi geliştirdim. Şu anda on üçe indi. Tekrar seviye veriyorum, Q'ye. Tekrar seviye veriyorum ve W'yi fullüyorum. on iki enerji tüketimi diyor. Bu beş rakamı çok önemli arkadaşlar. Fanny'e gel, buff geldiğinde bile yüzde üç enerji tüketimi e, azaltıldı denildi ve Fanny'nin ne kadar çok enerjisinin gitmediğini gördünüz zaten. Bu iki üç rakamları çok önemli arkadaşlar. İtem ile enerjinin hiçbir alakası yok. Enerjinin bir bununla alakası var arkadaşlar.
Bir de enerjinin üst üste ip atmak. Gördüğünüz gibi şimdi yüzde on iki arkadaşlar W'deki yani ortadaki becerideki kullandığım zaman bir tane beyaz çember oluşacak. O beyaz çember bitene kadar enerji tüketimi yine azalacak. Şöyle kullandım, bakın gördüğünüz gibi iki daha düştü, ona düştü enerji tüketimi. Demek oluyor ki bu beyaz çizgiyi bitmeden ne kadar ip atarsam yüzde on enerji tüketimiyle, yani bu da demek ne oluyor? yüzde yüz enerjiniz var, yani on halat atabilirsiniz demektir bu. on halat atana kadar enerjiniz bitmez. Normal olarak atsanız da, yani hiçbir yere çarpmadan atsanız da, hiçbir yere çarpmadan yani düz duvara on tane halat deneyelim hatta. Arkadaşlar şöyle büyü süresi yok, kapattım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Enerjim ben harcarken şu anda dolduğu gibi dolduğu için on bir halat oldu. Ama yani yüzde on da yükleniyor. O, ben o enerji üst üste spamlayalım hatta arkadaşlar. Üst üste spamlayalım, aynı öyle anlarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani onuncuyu attık sayılır. Yani on, hemen hemen on tane halat atma hakkınız var demektir. Düz duvara atsanız bile yüzde on gider üst üste atarsanız. Ama eğer ki ben üst üste atmazsam, beyaz çember bittiğinde atarsam mı ne olur? on iki gider. Yani on tane halat atacağınız arkadaşlar dokuz tane halat atarsınız. Bir halat oradan kaybedersiniz. Cidden bu çok önemli bir faktör. Bir halat bazen bir kill almanıza veya o fight'tan kaçmanıza yardımcı oluyor. Bu çok önemli. O yüzden demek ki ne oluyor? Seri seri ne kadar oynarsam o kadar daha fazla enerjim olur. Peki seri oynamak için ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar birincisi seri oynamak için elinizi yeni başladıysanız hep ısındırarak girmeniz lazım. Ee, birinci ısındırma yöntemi. Haritayı gezmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İstediğiniz kadar halat bozulsun veya bir yere çarpın arkadaşlar. Geri dönmeyin sakın. Haritayı gezmek. Haritayı bir tur attıktan sonra, iki üç tur attıktan sonra birazcık daha eliniz ısınmış olacak. O şekilde oyuna girerseniz arkadaşlar daha mantıklı olacak. Onu şöyle gösterebilirim. Şöyle bir zorluk seviyesi yapabilirsiniz. Ben yapıyordum. Tanrı modunu kapatıyoruz arkadaşlar. Zorluk seviyem şu. Ölmeden tekrardan base'e ulaşmak. bir, iki, üç. Eğer ki ölürsem bitti arkadaşlar. Böyle bir zorluk e, yapabilirsiniz kendine. Kendinize bu şekilde daha e, iyi olabilir. Eğer ki ölürseniz tekrardan başlayın. Eğer ki ölürseniz tekrardan e, tur atmaya başlayın arkadaşlar. Bakın <laughs> Öldük zaten de. <laughs> Bunu der demez. Uzun zamandır ben girmiyorum arkadaşlar. Artık şu an parmak eldivenim falan yok. Parmak eldivenini öneriyorum bu arada. Şöyle tekrardan base'de e, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce öldüm mesela, az önce bozuldu arkadaşlar. Tekrardan e, tur atmam gerekiyor. Şu anda tekrar turumu atıyorum. Hedefim ölmeden base'e ulaşmak. Ölmeden base'e ulaşabilirsem o zaman birazcık daha elim ısındı demektir. Ve şu anda da ölmeden base'e ulaştım. Ama bunu şöyle bir zorluğunu arttırabilirsiniz. Yarı canla base'e ulaşmak ya da yüzde yetmiş beş canla base'e ulaşmak. Bu şekilde zorlanabilirsiniz. Ben ilk başlarda başladığımda cidden tam tur atarken bu şekilde bayağı bir zorlanıyordum. Ölüyordum sürekli. Şu anda az. Bu zor bir şey aslında. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar midden de deniyoruz. Midden ama nasıl diyeyim size, daha bir zorluk yapmanız gerekiyor. Yani yüzde elli canla base'e dönmek diye yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bak yüzde otuz beş falan canım yüksek ihtimal yüzde otuza düştü. yüzde elli canla base'e dönmek, mid'e gidip base'e dönmek. Bunu da bir tur yapabilirsiniz. Bu haritanın duvarları e, için el ısındırma ve duvarlarını ezberlemek için yapılan bir şey arkadaşlar. Kolay ve pratik el ısındırma olan T şey ise bu arkadaşlar. Mid'e gelip en pratiği bu arkadaşlar. En pratiği bu. Ee, iki ipi öğrenen, iki ipi bilmeyen arkadaşların en çok kullanacağı budur. İki ileri bir geri arkada. İki ileri iki geri atmanız gerekiyor middeki duvara. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. bir iki. Bu elinizin seriliğini arttıracak. Burada ne kadar parmağınızı yorabilirsiniz o kadar iyi arkadaşlar. Ne kadar parmak yorulur, yorulursa o kadar iyi. Bozuldu mu tekrar devam et, sıkıntı yok. Yani oyun senin, şu anda kaybedeceğin bir oyun yok. Şu an sadece elini ısındırıyorsun. O yüzden e, ip kaçırdın. Devam et. Tekrar yap. Tekrar yap. Bu pratik modu bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben şu anda elimi ısındırmadan falan giriyorum ama ciddi şekilde e, bayağı fazla maç attığım için giriyorum. Ben pratik moda uzun zamandır girmiyorum. Bu birinci yöntemdir eli serileştirme konusunda. Bu da ikinci yöntemdir arkadaşlar. E, bu duvara bir halat, bu duvara bir halat, bu duvara bir halat şeklinde üç tane halat kullanabilirsiniz. Şöyle bir, iki, üç. Yani bu bir tık daha zor arkadaşlar. O yüzden mesela bunu yapmaya da bilirsiniz. Fark etmez. Yani bu beni de zorlandırıyor. Artı olarak bu nasıl diyeyim yani üst üste spam atmanız gerektiği durumlarda yani bu şekilde şey yapmanız gerekiyor ama dediğim gibi yani bunu yapmaya da bilirsiniz diye bu daha seri oluyor ama dediğim gibi daha seri olacak bir şey yok gameplay'de. Yani daha seri yapmanızı gerektiren bir şey yok ama yine de işe yarayabilir. Bunu da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok YouTuber arkadaş zaten bunu öneriyor arkadaşlar. Yabancı kanallarda olsun.
Bu eli ısındırmak için büyük. Yani beyaz işareti ne kadar seri atabilirim, öncesinde ne yapabilirim vesaire. Bu elin yani hızlı halat atmanızın yöntemleri arkadaşlar. Hızlı halat atmak için bu. Duvarları ezberlemek için de dediğim gibi haritayı dolaşma taktiği. Haritayı dolaştıktan sonra ormanlarda da dolaşabilirsiniz. Yani ne yaparsınız? Arkadaşlar mesela ben kendi ormanıma gitmeyi ilk başta çözdüm. Kendi ormanıma altı halatta Blue'ye Red'e gideceğim dedim mesela. Şöyle hep denedim, hep denedim, hep denedim. İlk başlarda tabii bakın cidden başlangıçlar çok zor. Bir, bir ay belki iki ay. Ama ben bir haftada öğrendim Red'e gitmesini. Bazen yapamıyorum da ama çoğunlukla yapabiliyorum. Odaklanmamanız lazım. Yani yapmam gerekiyor. Baskı uygulamayın kendinize arkadaşlar. Baskı uyguladığınızda emin olun ki olmuyor. Baskı uygulamayın. Yapamazsam da bir şey olmaz dediğinizde yapıyorsunuz aslında. Zaten gerçek hayatta birçok şey böyle arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde odaklanmayın. Baskı yapmayın kendinize. Gayet relax bir şekilde yapın. Ama dediğim gibi ilk halatı şu base'in ortasına atmaya çalışın ki arkadaşlar. Ee, o base'in ortasına attığınızda daha çok red'e gidebiliyorsunuz. Bugün şu base'in ortasına atıyorum ya ilk ipi, daha sonra devam ediyorum. Eğer ki yanlış yere atarsanız bazen e, fail olabilir o şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde red'e gitmesini öğrendim. Daha sonra blue'ya, yani kendi ormanlarıma nasıl hızlı gidebilirim? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Şu an blue'ya gitmesi daha zor arkadaşlar bu arada. Ama blue'ya gitmesinde dediğim gibi zamanla her şey çözülüyor. Şu an hala ikidir beceremedim mesela. bir, bak becerememin sebebi şu. Şu ortayı tutturmuyorum. Tutturdum ortayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O ortayı tutturduğunuzda yapabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı olmanız gerekiyor doğru ama o ortayı tutturmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ortayı tutturduğunuz sürece her türlü o blue'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. O base'in ortasından hep başlatın ilk ipi arkadaşlar. Onun dışında karşı ormanı gitmeyi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela blue'nuzu aldıktan, yani senaryoyu kendiniz ayarlayın. Senaryo sanki bir gameplay maçındaymış gibi hızlandırın kendinizi. Karşı blue'ya nasıl hızlı gidebilirim? Mesela örnek, ben bunu da hazırlıkta öğrendim. Mesela adam diyelim ki çalının içine sokmuş red'e. Nasıl acaba buraya, buraya gelmesini zaten herkes biliyor. Buradan nasıl o çalının içine giderim dedim. Şöyle ipleri attım mesela. Birinci ipi buraya dedim. İkinci ipi buraya. Üçüncü ipi de buraya atarsam oraya varırım dedim mesela. Bu şekilde kendime animasyon uydurdum. bir, iki. Pardon, üçüncü ipi buraymış. bir, iki, üç arkadaşlar. Bu şekilde ipleri atarsanız o çalının içine girmiş olursunuz. Şöyle bir, iki ve üç. Daha doğrusu aslında ipi tam şu blue'nun içine atmanız lazım. bir, iki, üç. Evet, tam blue'nun içine atmanız lazım. Şuraya arkadaşlar. Üçüncü ipi buraya atmanız lazım. Tam o red'in çalışın, çalının içine girmek için. bir, iki. Şu anda bozuldu halat. Tekrardan yapacağım. bir, iki, üç.
Yani hemen hemen varıyorsunuz en azından. Uygun bir pozisyon alabiliyorsunuz bu üç halatta yani. bir, iki, en azından uygun bir pozisyonunuz oluyor. Veya diyelim ki adam diyelim ki direkt red'in orada mesela, direkt red'in önünde diyelim. Ona da bu şekilde girebilirsiniz.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Zaten siz bu şekilde ip attıktan sonra adama vuracak illaki. Ama siz gidip de şu şekilde de yaparsanız çok enerjiniz gider. Şu şekilde buraya bir ip atıp sonradan şuraya atarsanız falan çok fazla enerjiniz gidecek.
Ayrıca ben ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Çünkü sizin buraya attığınız birinci ipi attıktan sonra ikinci ipi atana kadar o beyaz çizgi bitiyor.
Sanırım fazla ileri gittim.
O beyaz çizgi bittikten sonra da ip attığınız için enerjiniz çok fazla gitmiş oluyor.
Sersemler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Ama ben üç halat atarken bir, iki bakın o beyaz çizgi hiç gitmedi. Bu yüzden az enerji gidiyor. Onun dışında Blue'ya gitme. Blue'ya gitmek kolay arkadaşlar buradan red'e.
Girmesen
Peki diyelim ki buradayız diyelim. Nasıl Blue'ya gideceğiz? Arkadaşlar şuraya bak. Haritada gösteriyorum zaten. Şöyle de göstereyim. Şu duvara arkadaşlar birinci ipi, şu duvara ikinci ipi attığımda zaten direkt şu çalının içine gideceğim.
bir saldırıya ne dersin?
Bu kolay. Bunu herkes yapar bence. Başka bir püf noktası yok Blue'ya gitmenin bence. Ha ama şöyle şeyler deneyebilirsiniz mesela. bir, iki diyelim ki adam burada, burada şuraya üçüncü ipi atarak tam Blue'nun içine girebilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Ee, gösteriyorum şimdi.
Sanırım fazla ileri gittim. Gözün nerelerde senin?
bir, iki, dur atamadık.
Ben buradayım.
Şuraya atacağız. Şuraya atmaya çalışıyorum ikinci ipi. bir, iki ve üç. Şöyle de girebilirsiniz arkadaşlar. Adam eğer ki Blue'nun tam içindeyse. Yani üçgen mantığı arkadaşlar. Şöyle bir, iki gördüğünüz gibi üçgen mantığı. Birinci halatı buraya attım. İkinci halatı buraya attım. Üçüncü halatı da buraya attım arkadaşlar. Tam içine girmek istediğim için Blue'nun. Tam içine girmek istemiyorsam da zaten şöyle de atarsam gider. İki iple de gider arkadaşlar öyle.
Sanırım fazla ileri gittim.
Onun dışında ee, yani bu şekilde haritada alıştırma yapmanız gerekiyor. Orman içi, kule altı, kule dışı.
Dönmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Bu şekilde turlamalar yapmanız gerekiyor hazırlıkta. İlk başlarda bunu yapın. Sonra dediğim gibi ama bunu abartmayın arkadaşlar. Yani oyuna sadece hazırlık moduna girmek için e, girip daha sonra oyundan çıkmayın.
Bana nasıl dans edebileceğimi sana göstereyim.
Her gün hazırlık modundan öğrenemezsiniz arkadaşlar. Girin bir, nasıl diyeyim, bir tur atın en azından ya.
Gözün nerelerde senin?
Her yerden bir tur atın. Ondan sonra gameplay geçin. En az bir tur, en fazla da üç tur arkadaşlar.
Tutun ve süzün.
üç tur yapıp bırakın arkadaşlar. Eli ısıttırırsınız zaten üç turda rahat bir şekilde.
Gözün nerelerde senin?
Tüm hepsini yaparak. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bak bunu anlatırken diğer söyleyeceğim şeyi unuttum. Üçüncü şey arkadaşlar build demiştiniz. Build'i de şöyle.
Dolaşamayacağım bir yer var mı?
Ben son ben yayına başladığımdan beri bu build'i kullanıyorum arkadaşlar. Ve yaklaşık dört dört buçuk aydır bu build'i kullanıyorum. Hemen çıkış, yani oyun tarzı ne olursa olsun genellikle oyun tarzına göre itemi çıktığım şeyi anlatıyorum şimdi size. İlk başta orman ayakkabısını alıyorum.
Ondan sonra en sağlıklısı arkadaşlar ee, şu itemi alıyorum. Bıçak. Saldırı hızı verdiği için bunu alıyorum arkadaşlar. Hemen aldım bıçağımı. Ondan sonra zaten ormanım kanlı pençe arkadaşlar. Kanlı pençeyi kullanıyoruz her zaman. Ya bir arkadaş yorumlarda bir itemden bahsetmişti ama ben göremedim onu ya. Neyse, e, saldırı hızı itemine hızlı orman dönmek için işinize yarayacak. Ondan sonra arkadaşlar dikenli gül şöyle altına ekle diyelim. Altına ekle ekle ekle. Ondan sonra dikenli gülleyi alıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında genellikle büyü direnci ayakkabısı çıkıyorum ama karşıda bir tane büyücü varsa fazla bana beceri tutturamayacaksa, dört tane fiziksel hasar varsa fiziksel savunma ayakkabısını alıyorum. Diyelim ki karşıda e, büyücü iki tane var. O zaman fiziksel savunma değil büyü direncini alıyorum, tamamlıyorum ayakkabıyı. Ondan sonra da eğer ki bir tık öndeysem, yani oyuna, yani ben bu raddeye gelene kadar iki üç kilim varsa ve hiç ölmemişsem korkunç silah alıyorum arkadaşlar. Zırh delmeyi alıyorum direkt. Ee, eğer ki ölmüşsem ve gerideysem arkadaşlar kan susamış alıyorum. Kana susamış sizi biraz daha fight'ta tutar. Zırh delme ise seri seri kill almanızı sağlar. Yani birisi hasar odaklı, birisi fight odaklı. Ben fight, yani bazı maçlarda fight odaklı, bazı maçlarda da hasar odaklı seri seri killleri almaya çalışmaya giriyorum. Maçlara göre değişiyor, gameplay videolarından da o build'leri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, diyelim ki gerideyiz arkadaşlar. Ee, geride olduğum maçın build'ini çıkıyorum. Dediğim gibi iki tane büyücü varsa büyü direnci ayakkabısını alırım. Kan susamışı aldım. Daha sonra yedi denizi tamamlıyorum arkadaşlar. Ardından bir tane antik zırhı tamamlıyorum. Ardından da arkadaşlar korkunç silah çıkıyorum. Şu an altınım yine bitti. Altını aldım. Korkunç silah aldıktan sonra son itemde e, yani eğer ki o büyücüler hala hasar vermeye devam ediyorsa bir tane de Athena alıyorum. Eğer ki yok fazla hasar vermiyorsa, has-, dayanıklıysanız e, ölümsüzlük alabilirsiniz arkadaşlar son item olarak. Bu saldırı hızı itemini satacaksınız zaten. E, geride olduğum maç bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu build'in hepsini tekrardan satalım.
Bana nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
E, ileride olduğum maçtan bahsediyorum. Yine büyücü faktörünü unutmayın. Ayakkabıyı kesinlikle büyücüye göre. Aldım orman itemini. Öndeyim diyelim arkadaşlar. Önde olduğum maçta yine saldırı hızı itemi çok önemli. Orman açısından. Ardından dikenli gülleyi çıkıyorum yine. Ardından ayakkabımı tamamlıyorum büyücüye göre bak. Karşıda büyücü çokluğu var. Büyü hasar çok yiyorum. O yüzden büyü direnci aldım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Eğer ki fiziksel savunma, e, dört tane fiziksel saldırı vuran karakter varsa fiziksel savunma ayakkabısı alın kesinlikle. Zırh delme alıyorum arkadaşlar. Ardından yedi denizi tamamlıyorum. Ardından umutsuzluk alıyorum. Ardından antik zırh alıyorum arkadaşlar. E, ileride olduğum maçta.
Antik zırhı alıyorum. Ondan sonra saldırı hızı itemi satıyorum. Karşıda eğer ki bana hala büyü hasarı vuran çok sıkıntı karakterler varsa yine Athena alıyorum. Yoksa da e, ölümsüzlük alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde build'imi diziyorum. Ve genellikle arkadaşlar e, ölümsüzlüğü bitirdik diyelim. Ben genellikle nasıl diyeyim, full build bu şekilde yaptıktan sonra ilk sıra alırım. Ee, eğer ki ölümsüzlüğü sattıysam ve ölümsüzlüğün süresi azsa o iksiri almam ölümsüzlüğü almak için. Ee, her neyse onu ayarlayabilirsiniz. Gameplay videolarını da izleyebilirsiniz. Bu build bu şekilde arkadaşlar. üç aydır, dört aydır, dört buçuk aydır uzun süredir kullandığım bir build bu. Bu şekilde çeviriyorum build'i. Eğer ki karşıda çok fazla büyü hasar vuran varsa da dediğim gibi ee, şöyle yapacaksınız. Hani Athena değil de Athena, mesela Athena'yı çıktınız falan, az önceki build'ler yine okey. Sadece so bir item değiştireceksiniz. Yedinizi satıp arkadaşlar, eğer ki büyücü çokluğu varsa e, parlak zırh, eğer ki fiziksel savunma hala çok yiyorsanız fiziksel hasar, e, o zaman e, ayaz veya yansıma zırhı çıkabilirsiniz. Yedinizi satıp, yani yediniz satılacak olan item yediniz. Ekstra bir item eklersiniz. Bu build'i de bu şekilde gösterdik. Amblemi de şu şekilde anlatayım arkadaşlar. Amblem, ee, yani ambleminiz kaç seviye olursa olsun arkadaşlar. Diyelim ki yani sıralamasını söyleyeceğim ben size. İlk buna verin, ilk buna verin, ilk buna verin dediğim şeyler e, sizin kaç seviye ambleminiz varsa ilklerden başlayıp sona doğru gidin. Her amblemi yükselttiğinizde sonrakine geçin. Arkadaşlar ilk başta en az iki kere, iki defa fiziksel saldırıya verin en üstte. Ee, ikinci de e, büyü direncine verin arkadaşlar. Büyü direnci kullanıyorum ben genelde. Fiziksel savunma ne olur ne olmaz diye bir tane de fiziksel savunma. Eğer ki karşıda hiç büyücü yoksa fiziksel savunma e, şeyini alıyorum. Yani onun bir de fiziksel savunmalı hali var. İki tane fiziksel hasarı kesin veriyorsunuz. Ee, bir de iki tane set yapıyorsunuz. Biri fiziksel savunma, biri büyü hasarı. Amblemleri fazla anlatmayacağım çünkü değişecek zaten sistem. Onun dışında üçüncü de ee, bir de üç tane daha vereceğiniz şey kalıyor. Onu da zırh delme veriyorsunuz. Aşağıda üç tane zırh delmeyi veriyorsunuz. Ee, zaten özellik olarak da ortadaki özelliği alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, neymiş ismi? Kan Festivali'ni alıyorsunuz. Amblem de bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında ee, nerelere ne yapılması gerektiğini gösterdik. Yani bu şekildeydi. Umarım fazla uzun olmamıştır video arkadaşlar. Kısa ve net bir şekilde geçmeye çalıştım.
Fanny arkadaşlar bir günde öğrenilecek çar değil. Ben altı aydır oynuyorum. yedi aydır. Bak benim Ocak ayında başladım. Yemeden içmeden Fanny oynuyorum arkadaşlar. Yani her gün on maçtan hesaplasanız zaten yedi sekiz aya tekabül ediyor. yedi sekiz aydır ben her gün on maç Fanny ile atıyorum. Zaten bir oyunda girdiğinizde dört beş saat oynadığınızda maksimum on maç atabiliyorsunuz. Yani günde dört saat beş saat oyun oynuyorum ve sadece Fanny oluyorum. Maksimum bir iki tane maçta banlanıyor, alamıyorum. Eskiden böyleydi. Şu anda da böyle yapıyorum. Mesela klasik giriyorum. Yani Fanny'den elimi soğutmuyorum hiçbir zaman. Devam ediyorum. Çünkü o el soğuduktan sonra ne kadar iyi oynarsam oynayayım, ben Fanny'yi ne kadar az alırsam elim o kadar çok soğuyacak. Ee, o yüzden ilk başlarda olmuyor. Şu anda hala öğrendiğim şeyler var. Şu anda hala e, yapamadığım şeyler var. Aynı anda iki halat atmasını göster demişti mesela bir arkadaş. Mesela bunu yapamıyorum ama öğrenme aşamasındayım daha. Bunu e, ilk başta şuradaki base'e bir kısa halat bir uzun halat atarak şu şekilde eğitimini yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde hazırlamasını yapıyorum. Daha sonra deniyorum acaba oldu mu diye. El hızını ayarlamam gerekiyor. El hızı çok önemli. Şöyle deniyorum. Bakın şu anda olmuş mesela. Şu anda olmuş mesela. Bu olmuş demektir. Şimdi bir deneyelim sizle beraber. Sanmıyorum olacağını ama yine de deneyelim. Tamam, şu an birinci şeyi atlattık en azından. Şöyle şu şekil. Yok. Ee, dediğim gibi aynı anda halat atmasını ben de yeni öğreniyorum.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Yani şu şekil yapabiliyorum sadece. İlk başını getirebiliyorum, sonrası gelmiyor. Daha çok ben gameplay'de takıldığım için gameplay'de, yani hazırlıkta takılmıyorum fazla arkadaşlar. Hazırlıkta takılmayınca da bu aynı anda iki halatı anca bu kadar çözebildim. Ama zamanla inşallah daha da çözeceğim. Şu anda dediğim gibi başlangıç kısmını yapıyorum. Daha hızlı olması lazım elimin. Daha şey yapabilmem için. Ama şu anda bu bile yeterli bana. Gameplay'de aynı anda iki halatı yaramıyor arkadaşlar. Böyle şeyleri, yani şu kulenin altında spam yapmak yaramıyor. Şu kulenin altında ne kadar spam yaparsanız yapın, yani bu halatları ne kadar atarsanız atın. Bu önemli değil ki. Yani sizin burada yapacağınız spam falan önemli değil. Gameplay'de spam yapmanızı gereken, gerektiren bir şey yok. Yani o sadece şov amaçlıdır. Ha, şovunuzu da yapmak istiyorsunuz, anladım. Ama ilk gameplay'i çözün, ondan sonra şovu yaparsınız. O şekilde yani dediğim gibi hala öğrendiğim şeyler var. O yüzden Fanny tek günde çözülecek karakter değil. sekiz aydır hala öğrenme aşamasındayım. Ama sekiz ay boyunca bayağı bir geliştirdim kendimi ilk baştan. O yüzden her gün bir şey öğreniyorsunuz. Ve öğrendiğiniz, öğrendiğiniz şeyler bitmez Fanny'de arkadaşlar. Evet, bu şekilde oldu e, öğretici videomuz. Umarım yani fazla atmıyorum. Bu yedinci sekizinci attığım öğretici video arkadaşlar. Yani ben habire abi yeni öğretici video, yeni öğretici video dediğiniz için <laughs> atıyorum. Normalde bu kadar fazla öğretici video atmak sağlıklı değil. Çünkü her videoda hemen hemen aynı şeyleri anlatıyorum. Yani burada yine biraz daha farklılık yaptım. Biraz daha tavsiye verdim. Ama artık öğreteceğim bir şey kalmadı. Çünkü tüm videolarda zaten anlattım her şeyi. Bundan sonraki öğretici video nasıl, ne zaman <laughs> gelir hiç bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi el seriliği vesaire hepsi bu. Kısaca Fanny bu arkadaşlar. Başka bir püf noktası yok. Ne kadar çok oynarsanız o kadar iyi oynarsınız bu karakteri. Ne kadar az oynarsanız o kadar kötü oynarsınız karakteri. İsterseniz geçmişte Fanny ile üç bin maçınız olsun. Emin olun güncel olarak e, oynayan bir kişiye, yani bir kişiyle aynı derecede oynarsınız. Adam mesela bin maçlık Fanny'dir ama o bin maçı boyunca sürekli güncel olarak şu an oynadığı için size yetişmiştir. Yani güncel, güncel olarak Fanny oynamak. Elinin hep ısınık olması. Böyle bir maç atıp da günde Fanny de öğrenmeyi beklemeyin. Her zaman en az beş maç günde atmanız gerekiyor Fanny ile. Gerekirse klasik girin arkadaşlar ama Fanny'yi öğrenin. Dediğim gibi yeni başlayacak arkadaşlar kesinlikle yeni hesap kurarak yaparsa, ben öyle yaptım, ben öyle başladım ve öyle daha sağlıklı oldu. Hem millet açısından hem de milletin hakkına girmemek açısından daha sağlıklı arkadaşlar öyle. Umarım herkes Fanny'yi öğrenir ve O T R sıralamasında o Türk bayraklarını sıralatırız inşallah diyelim. Ee, ben Fanny içeriği yapmaya her zaman devam edeceğim. Çünkü Fanny'yi T R serverını Fanny'ye başlatmak istiyorum. T R serverı full Fanny oynasın istiyorum. Çünkü o sıralamada bizim ne eksiğimiz var diye. O global sıralamasında Fanny'de e, Türk bayraklarını görmek istiyorum. Umarım çok çok iyi oynarsınız. Benim yani benden daha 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 iyi oynarsınız ve o bayrağı orada sallandırırsınız. Ben motive amaçlı sırf Fanny'yi öğrenin diye, sırf Fanny'ye başlayın diye Fanny içeriği yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bizim hiçbir eksiğimiz yok o global Fanny sıralamasında olmamız için. İnşallah her zaman o global Fanny sıralamasında her sezon, sezonun her günü o Türk bayrağını ilk onda görürüz diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve destek yorumu da olsa arkadaşlar destek yorumu yazmayı, aynı zamanda hala aramıza katılmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.